Efendim merhabalar. Ekim ayı engelli muafiyetiyle alınacak en iyi SUV araçları sizler için detaylarıyla inceledik. Ondan önce biliyorsunuz artık Ekim ayına geldik. Kasım ve Aralık üst limit güncellenecek. Kritik tarihlere yaklaşıyoruz. Her yılın son aylarında artık engelli üst limiti enflasyonun oranında güncelleniyor, yenileniyor. Üst limitin 2 milyon 100, 2 milyon 200 bin TL arasında olacağını öngörüyoruz. Ama tabii nihai karar yeniden değerlendirme oranında Cumhurbaşkanı'nın onaylayacağı fiyat 2 milyon 100, 2 milyon 200 bin lira olmasını dediğim gibi öngörüyoruz. 2 yıldır engelli muafiyetinde yaşanan şu. Engelli üst limiti açıklanıyor. Yukarıdan bir güncelleme geliyor. Vatandaş bayilere gidiyor. Bayilerde araba yok. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayları geliyor. Mayıs geliyor. Bu sefer limitten araçlar çıkıyor. Otomatik vitesli araçlar, yerden yüksek geniş iç hacimli araçlar. Zaten engelli kardeşlerimizin taşıma aparatları, tekerlekli sandalyeleri gibi envanterleri var. O yüzden geniş iç hacimli otomobiller arıyorlar. Mayıs ayına geliyoruz. Bu sefer de ne oluyor? Limitten araçlar çıkıp B suv sedan otomobiller kalıyor. Ama artık arkadaşlar biliyorsunuz otomobildeki yoğunluk gitti. Artık otomobildeki fırsatçılar, alsatçılar, kara borsacılar buradan elini ayağını çekti. Yani bu yıl her yıldan daha önemli. 2025 üst limitiyle otomobil bulunurluğu da olduğu için Ocak, Şubat aylarında herkes gidip istediği aracı alabilir. Ondan dolayıdır ki dediğim gibi çok önemli. Geçmiş yıllarda çünkü bayiye gidip araba alamıyorduk. Araba almaya gittiğiniz zaman listeden çıkmış oluyordu. Bu sıkıntıları uzun bir süredir yaşamıştık. O yüzden biz de dersimize çalışıyoruz. İlk aylar Ocak, Şubat ayları çok önemli. Ondan dolayıdır ki arkadaşlar mutlaka kanalımıza abone olun ve videolarımızı paylaşın. Daha büyük bir kitleye ulaşalım. Sesimiz daha hür bir şekilde çıksın. Son olarak 2024 yılında otomobil alanlar, almayı bekleyenleri mutlaka yorumlar bölümüne yazın. Sizleri bekliyorum. Özellikle 2024 yılında engelli muafiyetiyle araç alanlar hangi markayı tercih etti? Kullandığınız araçtan memnun musunuz? Bunları da yazarsanız hangi ilden, hangi bayiden otomobil buldunuz? Otomobil arayan, otomobil almak isteyen kardeşlerimiz için farkındalık olur. Aldığınız otomobili anlatın, memnuniyetinizi anlatın, memnun değilseniz anlatın, artılarını anlatın, eksilerini anlatın. Bu da diğer kardeşlerimiz için kolaylık olmuş olur. Daha fazla vaktinizi almadan sizlerle 10 SUV aracı buluşturmak istiyorum. Hadi videomuz başlasın. İyi seyirler.
Ekim ayı engelli muafiyetiyle alınabilecek 10 SUV araç serimize başlıyoruz. Bu seride gördüğünüz hiçbir araç reklam, sponsorluk değildir. Tamamen bilgilendirme amacıyla çekilmiştir. Zorunlu bir açıklama olduğu için yapmak gerekiyor. İlk aracımız Ford Puma 1.0 Style paketle başlıyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 125 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.2 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5.9 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, acil fren desteği, manuel bir klima, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 456 litre, fiyatı 1 milyon 385 bin TL, ÖTV'siz de 770 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Renault Duster Evolution Eco G, yani fabrika çıkışlı LPG'li, 3 silindirli LPG'li benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 13.2 saniyede çıkıyor. 6 ileri manuel bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 7.9 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, şerit takip sistemi, ABS, ön çarpışma önleyici, acil fren desteği, geri görüş kamerası, yağmur sensörü, manuel bir klima mevcut. Bagaj hacmi 513 litre, fiyatı 1 milyon 345 bin TL, ÖTV'siz 747 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Kia Xceed 1.5 Cool Plus'la devam ediyoruz. 4 silindirli, benzinli bir motora sahip olan araç 160 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.4 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 6.2 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, şerit takip sistemi, ön çarpışma önleyici, arka park sensörü, acil fren desteği, otomatik bir klima, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 426 litre, fiyatı 1 milyon 590 bin TL, 90 bin TL indirimle 1 milyon 500 bin TL'ye düşüyor. ÖTV'siz 833 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı MG ZS 1.0 Luxury Plus'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 111 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 12.4 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 7.2 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, ABS, Acil fren desteği, manuel bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 450 litre. Fiyatı 1 milyon 590 bin TL'den 140 bin TL indirimle 1 milyon 450 bin TL'ye düşüyor. ÖTV'siz de 806 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Efendim engelli muafiyeti, fırsat araçları, kampanyalı araçlar tamamı Otomobil Dünyası YouTube kanalında. Bu videoları severek izliyorsanız lütfen abone olarak izleyin ve videoları mutlaka sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Listemizin yeni aracı Seat Arona 1.0 Experience'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 115 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.3 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, otomatik bagaj kapağı, otomatik bir klima, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 400 litre. Fiyatı 1 milyon 540 bin TL'den ÖTV'siz 855 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Opel Mokka 1.2 Edition'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 130 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 9.2 saniyede çıkıyor. 8 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 4.9 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, ABS, otomatik bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 350 litre. Fiyatı 1 milyon 620 bin TL'den 30 bin TL indirimle 1 milyon 590 bin TL'ye düşüyor. ÖTV'siz de 884 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Citroen C3 Aircross 1.2 Shine paketle devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 130 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 9.2 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, sunroof, otomatik bir klima, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 410 litre, fiyatı 1 milyon 389 bin TL'den ÖTV'siz olarak da 772 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Fiat Egea Cross 1.6 Multijet Launch paketle devam ediyoruz. 4 silindirli, turbo beslemeli, dizel bir motora sahip olan araç 130 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 10.2 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 4.6 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, ABS, acil fren desteği, otomatik klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 440 litre, fiyatı 1 milyon 491 bin TL'den ÖTV'siz olarak da 828 bin TL'ye sahip olabiliyor. Listemizin yeni aracı DFSK Fengon 500 1.5 Premium'la devam ediyoruz. 4 silindirli, atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç 114 beygir gücünde. 5 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 8.3 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, ABS, acil fren desteği, panoramik cam tavan, otomatik klima, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 318 litre.
Fiyatı 1 milyon 390 bin TL'den ÖTV'siz 772 bin TL'ye sahip olabiliyoruz.
Listemizin son aracı Hyundai Bayon 1.0 Style paketle devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 11.7 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, takip mesafesi koruma, ABS, panoramik cam tavan, otomatik bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 410 litre, fiyatı 1 milyon 360 bin TL'den 60 bin TL indirimle 1 milyon 300 bin TL'ye düşüyor. ÖTV'siz 725 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Efendim Ekim ayında alınabilecek En iyi 10 SUV aracı sizlere detaylarıyla dilimizin döndüğünce anlattık. Artık yıl sonuna doğru yaklaşıyoruz. Üst limit güncellenecek. O yüzden çok daha ayrıntılı videolarımız hızlı bir şekilde sizlere gelecek. Kanala abone olarak zil bildirimini açık edin. Hızlı seri videolarımız gelmeye devam edecek. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.